Teknoloji dünyasının milyarderi Elon Musk bir süredir Kanadalı şarkıcı Grimes ile aşk yaşıyor. Daha önceki evliliklerinden 6 çocuğu bulunan Musk, 7. kez baba oldu. 48 yaşındaki Elon Musk, şarkıcı sevgilisi Grimes'in doğum yaptığını sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. Tesla ve SpaceX'in kurucusu Elon Musk ile müzisyen sevgilisi Grimes'in oğulları oldu. Elon Musk, Twitter hesabından bebeğin adını soran bir takipçisine, XA-12 Musk yanıtını verdi.